Son misafirler de konferans salonunun büyük kapısından içeri girerken açılış konuşmasını yapacak olan adam elindeki sunum kağıdını son kez göz atmaya koyuldu. Orta kısımdaki boş koltuklara geçiyoruz arkadaşlar, dedi gülümseyerek Zahide Hanım kapıdan girenlere. Son misafirler yirmi beş kişiden oluşan rehabilitasyon merkezinde tedavi gören madde bağımlılarıydı. Bu grubun arasında on dokuz yaşındaki Can da vardı. Can, elli iki yaşında olan Bedir ile yan yana oturdu. Zahide Hanım görevli olduğu gruptaki herkesin oturduğunu gördükten sonra "Seminer başlamak üzere, sessiz olursak sevinirim," dedi onlara tebessüm ederek nazik bir tonda. Zahide Hanım her zaman güler yüzlü ve kibar bir kadındı. Yaklaşık üç yüz kişilik kapasitesi olan konferans salonunun her bir koltuğu doluydu. Salonun kapıları kapandı ve elinde sunum kağıdını tutan adam sahnedeki kürsüye çıktı. Adam karşısındaki kitleyi gözleriyle gelişigüzel taradı. Yaşlısından gencine çoğu yaştan insan vardı. "Değerli misafirlerimiz, hepiniz hoş geldiniz," dedi ve kısa bir anlığına durakladı. Hem genele ve en ön sırada oturan değerli isimlere başıyla selam verme fırsatı buldu, hem de dikkatleri üzerine topladı. Ağzındaki mikrofon gayet iyi çalışıyordu. Öncelikle devletimize bu anlamlı günde bize uyuşturucu kullanımına karşı farkındalığı arttırma ve bilinçlendirme seminerini yapma olanağı sağladığı için teşekkür ediyoruz, dedi ve konuşmacının arkasındaki dev beyaz perdede yirmi altı Haziran Uluslararası Uyuşturucu Kullanımı ve Kaçakçılığı ile Mücadele Günü yazısı yansıdı. Amacımız ülkemizdeki her bireyi sağlığı kötü etkileyen maddelere karşı bilinçli hale getirmek ve sağlık durumlarını en üst seviyede tutmak için gayret etmek. Bu amaçla Can konuşmacıyı dinlemeyi bırakıp pantolonundaki cebine baktı. Elini cebine attı. Cebindeki maddeyi saran küçük poşete dokunduğunda rahatlıyordu. Ama aynı zamanda kullanmak için sabırsızlanıyordu. Bir an önce seminerin bitmesini istiyordu. Elini cebinde gezdirip hayaller kurarken yanında oturan Bedir omzuna dokunduğunda kendine geldi. "Ne zaman?" diye sordu Bedir, Can'ın kulağına eğilip fısıldayarak. Bedir'e baktı ve suratından onun da sabırsız olduğunu gördü. "Seminer bittikten sonra," dedi sessizce. "Akşam bizi serbest bıraktıklarında." "Yetecek değil mi?" diye sordu ve kafası istemsizce öne doğru hafifçe hareket edip kısa bir anlığına titredi. "Yetecek. Hatta ikişer kullanımlık," dedi Can. Bedir'e bakıp gülümsedi. Tam bir şey daha söyleyecekken gözüne ayakta duran Zahide Hanım takıldı. Kendisine bakıp parmağını dudaklarına götürmüş sus işareti yapıyordu. Can, Zahide Hanım'a tamam dercesine kafasını salladı.
Bedir de Zahide Hanım'ı gördükten sonra daha aralarında konuşma geçmedi. Çürük dişlerinin bir kısmı görünecek şekilde ince dudaklarını aralayarak Can'a baktı ve güldü. İkisi de kafalarını sahneye çevirip seminerin bitmesini beklemeye başladılar. Sabırsızlardı. on dokuz yaşındaki Can son üç yıldır madde bağımlısıydı. Arkadaşları yüzünden bu duruma düşmüştü ve kurtulamıyordu. Aslında kurtulmak da istemiyordu. Çok keyif veren bir şeyden kurtulmayı kim isterdi ki? Tabii ki de oğlunun gitgide sağlığının bozulduğunu gören, böyle devam ederse ölümün kapıyı çalmasının yakın olduğunu anlayan bir anne isterdi. Can'ın annesi oğlunu bağımlılığından kurtarmak için büyük uğraşlar vermişti. Babası da annesi gibi oğlu için çabalardı, eğer vefat etmeseydi. Annesiyle bu konu hakkında aralarında büyük tartışmalar yaşanmıştı. Aslına bakılırsa Can annesini çok seviyor, saygı duyuyordu. Ama uyuşturucunun etkisi altındayken annesini umursamıyordu. Normalde yapmadığı davranışları annesine karşı sergileyebiliyordu. Bir keresinde yine uyuşturucunun etkisi altındayken annesinin canını yakmaya kadar ileri gitmişti. Kullandığı zamanlarda öyle bir ruh hali oluşturuyordu ki gözünün önünde annesine bir şey olsa hiçbir tepki vermeyebilirdi. Annesi oğlunun bu durumuna dayanamayıp aklı başında olduğu zamanda onu tedavi ettirtmeye zar zor ikna etmişti. Ayrıca bağımlı arkadaşlarından uzakta durmasını da bir şekilde sağlamıştı. Üç aydan beri tedavi görüyordu ve geçen güne kadar her şey yolunda gidiyordu. Sokakta giderken haftalardır görmediği bağımlı bir arkadaşıyla karşılaşmış, arkadaşı büyük ısrarlar sonucunda Can'ın aklını çelmeyi başarmıştı. Ona uyuşturucu satacaktı. Can, rehabilitasyon merkezinde tedavi görmeye başladığında Bedir'le tanışmıştı. elli iki yaşında olan Bedir, yaklaşık otuz iki yıldır bağımlıydı ve ilerleyen sağlık sorunları nedeniyle bir yıldır da tedavi görmekteydi. Yıllardır uyuşturucunun vermiş olduğu bağımlılığı ve vücuduna vermiş olduğu hasarı gidermekte çok zorlansa da dayanıyordu. Ta ki Can ona arkadaşıyla arasında geçen diyaloğu anlatana kadar. Bedir'den para istemiş, satın aldığında birlikte kullanacaklarını söylemişti. Uyuşturucunun verdiği hazdan uzak duran Bedir'in beyni, elinin altına gelen bu fırsatı ilk başta reddetse de daha sonra kabul etmişti. Şu an ise satın aldıkları uyuşturucuyu kullanmak için seminerin bitmesini bekliyorlardı. Şimdi programımızın ana konuşmacısını sahneye davet etmek istiyorum, dedi kürsüdeki adam açılış konuşmasını bitirdikten sonra ve en ön sıraya baktı. Alkışlarınızla başarılı iş adamı Sayın Osman Kaman.
Alkışlar eşliğinde orta boylu, yaşlı bir adam kalktı ve sahneye çıktı. Mikrofonu takıldı ve kürsüye geçti. Uzun kır saçları geriye doğru düzgünce taranmış, yüzü tıraşlıydı. Üzerine koyu lacivert, şık bir takım elbise vardı. Ceketinin cebinde takım elbisesine uygun renkte bir mendil taşıyordu. Yaşlı adam dış görünüşüyle insanlara başarılı kariyerini yansıtabiliyordu. Herkese esenlikler dilerim. Sağlık alanında yetkinliğe sahip kişiler yerine neden altmış üç yaşındaki bir iş adamının konuşma yapacağını aranızda merak edenler olabilir. Küçük yaşlardan beri yakinen tanıdığım birisinin hayatından bazı kesitler anlatmak için siz değerli insanların karşısında bulunuyorum ve onun hayatından, yani gerçeklerden yola çıkarak çok önemli dersler alabileceğimize inanıyorum. Semineri dinleyen Can, Osman Kaman sahneye çıktığında konuşmaya birden kulak kesilmişti. Hayatında ilk defa gördüğü bu yaşlı adamın görünüşünden etkilenmişti. Hatta ona imrenmişti. Konuşması oldukça akıcı ve vurguluydu. Gözleriyle de salondaki yüzleri gezerek ortama hakim bir konuşma yapıyordu. Şu anda ismini vermeyeceğim bu kişi uzun yıllar önce Türkiye'de yoksul bir yerde doğmuştu. Sanayide ve diğer ağır işlerde çalışıp para kazanan insanların dışında uyuşturucu ve bu tür maddeleri satarak kolay ve riskli para kazanan insanların sayısı azımsanmayacak kadar çoktu. Bu işin içinde daha çok gençler vardı. Çünkü diğerleri ya hapse giriyor ya da ileriki yaşlarını göremeyecek kadar uzun yaşayamıyordu. Doğduğu bu yer onun kaderiydi. Ama hayatının iyi bir yöne gitmesi onun seçimlerine bağlıydı. Fakat neyin iyi, neyin kötü olduğunu ayırt edecek kadar hayat tecrübesi yoktu. Üstelik onun etrafında kendisine akıl verip iyi bir yöne gitmesini sağlayacak pek kimse yoktu. Annesi ve babası vardı ki daha o babasını tanıyamadan babası hayattan göçüp gitmişti. Deyip sustu ve ön sıraya kısa bir bakış fırlattıktan sonra kürsüde bulunan cam şişeden birkaç yudum su içti. Osman Kaman su içerken Can onun anlattığı kişiyle benzer yanlarını fark etti. Yaşadığı yer kısmen benziyordu ve o da babasını kaybetmişti. Belki diye düşündü. Belki babam hayatta olsaydı uyuşturucu kullanmazdım. Sonra da yanında oturan Bedir'e baktı. Yarı dinler, yarı dinlemez bir hali vardı. Sol elindeki parmakları dizine vuruyordu.
Annesi ise işte çalıştığından dolayı pek fazla oğluyla ilgilenemiyordu. Lise yıllarına geldiğinde etrafında uyuşturucu içen sayısı artmıştı. İstemeyerek bu duruma maruz kalıyordu. Etrafında uyuşturucunun etkisi altında olanların ne kadar keyifli olduğunu görmesi onu cezbediyordu. Böyle çoğu insan hayatının kötü bittiğini bilmesine rağmen bunları göz ardı etmesinin sonucunda arkadaşları ve bazı akrabaları yüzünden bu bataklığa düşmesi kaçınılmaz oldu. İlk başlarda annesinin verdiği üç kuruş harçlıkları biriktirerek hap satın alıyordu. Annesinden gizli şekilde kuytu köşelerde arkadaşlarıyla birlikte içiyorlardı. O dönemden sonra hayatındaki okulu dahil birçok şeyi koyvermişti. Annesi onu okulda bilirken o köşe başlarında arkadaşlarıylaydı. İçtiği zamanlarda hayat güzel ve keyifli, içmediği zamanlardaysa çekilmez bir hal alabiliyordu. Verdiği o güzel duyguları tekrar yaşamak, yoksun kalmamak istiyordu. Ama annesinin verdiği harçlıklarla çok az alabiliyordu. Bu yüzden annesine daha fazla para vermesi için çeşitli bahaneler söyleyerek baskı yapmıştı. Annesi zor durumda kalmasına karşın oğluna biraz daha fazla para vermeye başladı. Verdiği paralarla çeşitli haplar alıyordu. Bazen de toz alıyordu. Giderek bağımlı olmaya başlamıştı. Bir gün yine okula gitmeyip arkadaşlarıyla birlikteyken yanındaki arkadaşlarından biri fenalaşmış, hastanelik olmuştu. Uyuşturucudan birçok kişinin sağlığının bozulduğunu, hatta öldüğünü duymuştu. Ama ilk defa yakınındaki birisinin sağlık sorununun kötüleştiğini görünce korkmuştu. Fakat bağımlılığı bu korkuyu bastırmıştı. Yine kullanmaya devam ediyordu. Zaman böyle geçiyordu. Ve artık annesinin verdiği paralar da yetmiyordu. Annesi bu durumu öğrenmiş ve ağzını yoklayınca uyuşturucu kullandığını öğrenmiş, kahrolmuştu. Annesi ona para vermeyi bırakmış ama o haraç toplamayı bırakmamıştı. Bir gün yine okulda yakalandıktan sonra okuldan atılmıştı. Sonra da sanayide işe başlamıştı. Hayatı raydan çıkarken sağlığı da raydan çıkıyordu. Uyuşturucu kullanmadığı zamanlarda çok sinirleniyor ve asabileşiyordu. Evde annesiyle, dışarıda arkadaşlarıyla ve diğer insanlarla tartışıyordu. Bazen eve, orasında burasındaki yara izleriyle dönüyordu. Annesi onun bu durumuna çok üzülüyordu. Ama kendisini dinlemiyordu. Zaman geçtikçe çevresi içicilerle ve satıcılarla çevrelenmişti. Bir gün önceden hastanelik olan arkadaşının aşırı dozdan öldüğünün haberini almıştı. İlk defa yakınındaki biri uyuşturucudan ölmüştü. Arkadaşı daha reşit bile olamadan hayattan kopmuştu. Cenazesinde daha çocuğuna doyamayan annesinin "Gitme oğlum, beni evlatsız bırakma" diye acı feryatlarını duyduğunda kötü anlamda etkilenmişti.
Bir anlığına onu kendi annesinin yerine koymuştu ve uyuşturucuyu bırakmak istemişti. Ama sadece istemişti. Bırakmamış, bırakamamıştı. Gerçek dünyadaki zorluklardan kaçmak için geçici dünyasına çekiliyordu. Artık çok sık kullanıyordu. Ayrıca kullandığı toz ve haplar dışında eroin kullanmaya, iğneyle enjekte etmeye başlamıştı. Dedi ve kürsüden yavaşça ayrıldı. Şimdi uyuşturucular hakkında biraz daha bilgi sahibi olalım diyerek sahnenin önüne geldi. Dopamin, beyinde salgılanan mutluluk hormonudur. Ne kadar çok salgılanırsa o kadar kendinizi iyi hissedersiniz. Bir de serotonin diye dopaminin kardeşi olan hormon vardır. Hemen hemen aynı işlevi görür. Sevdiğiniz insanlarla hoş vakitler geçirirken, keyif aldığınız şeyleri yaparken veya milli piyangoyu kazandığınız gibi zamanlarda bu hormonların seviyesi artar ve kendinizi mutlu hissedersiniz. Osman Kaman sahnenin orta kısmında konuşurken bazen birkaç adım sağa, bazen ise sola gidiyordu. Konuşurken el kol hareketleriyle anlatımını güçlendiriyordu. Uyuşturucu kullanıldığı zaman mutluluk hormonları onlarca kat artar ve bir süre seviyeleri yüksek kalır. Bu süre kullanılan maddeye göre değişiklik gösterir. Maddelerin etkisi geçip beyninizin dopamin ve serotonin seviyesi düştüğü zaman büyük bir çöküntü yaşarsınız. Tekrar öyle mutlu olmak istersiniz. Bir şekilde yine kullanıp aynı hisleri yaşadığınızda kendinizi şanslı sanırsınız. Asıl şanssız olanın siz olduğunuzu bilmiyorsunuzdur diye yüksek sesle cümlesini bitirip sustu. Tüm salondaki genç ve yaşlı yüzleri süzdü. Bazılarının tedavi gördüğünü biliyordu. Bazıları ise çocuklarıyla birlikte gelen ebeveynlerdi. Sözlerine vurgulu bir şekilde devam etti. Bir bakmışsınız, siz de artık bir bağımlısınızdır. Uyuşturucu kullandığınız için bir süre sonra vücudunuz mutluluk hormonunu üretmeyi durdurur ve normal hissetmek için tekrar ve tekrar kullanırsınız. Uyuşturucu sadece beyninizdeki mutluluk hormonlarınızı etkilemez. Beyninizin tamamını etkiler. Kullanılan maddeye göre değişir. Ama özetle şunları söyleyeceğim. Uyuşturucu hafızanıza zarar verir. Hafıza kayıpları yaşarsınız. Uyuşturucu beyninizdeki sizin acıktığınızı bildiren bölgeyi yıpratır ve gittikçe zayıflarsınız. Ağzınızdaki salya akışını yavaşlatır. Vücudunuzda biriken zehir saç köklerinize zarar vererek saçlarınızın dökülmesine neden olur. İsterseniz dünyanın en yakışıklı adamı veya en güzel kadını olun. En sonunda insanların size acıyarak bakacağı birine dönüşeceksiniz.
Vücudunuz mutluluk hormonu üretmediği için uyuşturucu kullanmadığınız zamanlarda kendinizi öyle depresif hissedersiniz ki en sevdiğiniz kişiye zarar verebilir veya intihar edebilirsiniz. İyice bağımlı hale geldiğinizde ya kullandığınız maddeyi değiştirmek ya da aldığınız dozları arttırmak zorunda kalacaksınız. Çünkü aldığınız dozlar aynı olup beyniniz buna alışacak ve artık daha fazlasını isteyecek. Her kullandığınızda vücudunuz yıpranacak. Beyniniz ve kalbiniz zorlanacak. Tüm sevdiklerinizi, sevenlerinizi geride bırakıp ani bir şekilde ölme riskiniz oluşacak. Uyuşturucunun size sayısız etkileri var. Fakat kısacası bağımlılığınızdaki ileriki zamanlarda acınacak bir insana dönüştüğünüzü göreceksiniz. Tabii ileriyi görecek kadar yaşayabilirseniz, dedi ve anlamlı şekilde insanlara baktı. Bir şey söylemeden arkasını dönüp kürsüye doğru yürüdü. Osman Kaman kürsüye doğru yürürken konferans salonunda sessizlik oluşmuştu. Bilinçlenmek için çocuklarıyla birlikte gelen ebeveynler çocuklarına bir şeyler fısıldıyordu. Hastanelerde, tedavi ve rehabilitasyon merkezlerinde tedavi gören çoğu insan onun söylediklerini aklından geçiriyordu. Can da bunların içindeydi. Anlattığı gibi acınacak bir insan olmak istemiyordu. Aniden ölmeyi ise hiç istemiyordu. Yanında oturan Bedir'e baktı. Pek bir dinliyormuş hali yoktu. Parmaklarıyla dizine vurmaya devam ediyordu. Can'ın kendisine baktığını gören Bedir de kafasını çevirip baktı. Gözleriyle Can'ın elini sokmuş olduğu cebi işaret edip manalı bir şekilde güldü. Gülerken yine çürük dişleri ortaya çıktı. Can'ın midesi bulandı. Osman Kaman'ın dediği gibi uyuşturucudan dolayı dişleri çürümüş olmalıydı. Can da yalandan gülümseyerek karşılık verdi. Bedir yüzünü çevirirken yine kafası ileri doğru hareket edip titredi. Bedir'in bu istemsizce yaptığı garip hareketin yıllardır kullandığı uyuşturucunun etkisi olduğunu zaten rehabilitasyon merkezinde öğrenmişti. Can içgüdüsel bir şekilde elini cebinden çıkardı. Çıkardığını fark etmedi bile. Tekrar kürsüye gelen Osman Kaman anlatımına kaldığı yerden devam etti. yirmili yaşlarına doğru eroine başlamıştı. Her geçen gün daha kötü göründüğünü söyleyen annesi uyuşturucuyu bırakması için baskı yapıyor ama bırakamıyordu. Bir gün işte eroin krizine girmiş ve işten atılmıştı. Yeni iş arıyor ama bulamıyordu. Bu sefer şırıngaya koyduğu dozları artırmaya başlamıştı. Parası azalıyordu ve bundan dolayı bazen kalitesiz, tamamen kimyasal, son derece tehlikeli maddeler alıyordu. İlaç sektöründe fare zehrinde kullanılan birkaç miligram fazlası insanı öldürebilen maddelerin karışımlarından oluşan uyuşturucular.
Bunlar ucuzdu ve en kaliteli uyuşturuculardan bile onlarca kat daha kuvvetliydi. Fakat yüzlerce kat daha ölümcüllerdi. İki genç arkadaşını bu uyuşturuculardan dolayı kaybettikten sonra daha çok eroin kullanmaya başladı. Para kazanmak için ufak işler buluyor, çok sıkıştığı durumlarda küçük hırsızlıklar yapıyordu. Zaman içinde birkaç kez hapse girme tehlikesi atlatmıştı. yirmili yaşlarının ortalarına doğru sağlığı bozulmaya başlamıştı. Annesi hep onun yanında oluyor, tedavi ettirmek istiyordu. Bir iki kez tedavi olmayı denemişti. Ama hemen pes etmişti. Kolları iğnenin defalarca batmasından dolayı delik deşik haldeydi. İğneyi derisine sokarken artık canı feci halde acımaya başlamıştı. Bir gün kuzeniyle birlikte eroin kullanırken şırıngaya daha önce hiç koymadığı kadar doz koymuştu. Bu şekilde iğne damarına girerken kolunun ağrımayacağını düşünmüştü. Kuzeni de fazla doz koymuştu. Ve uyuşturucu damarlarına karışır karışmaz kuzeni kendini kaybetmişti. Kuzeninin durumunu gördüğü anda bir şeyler yapmak istemişti. Ama uyuşturucunun verdiği inanılmaz etki yüzünden yerinden kıpırdayamadı. O da kendisini kaybetmeden önce son gördüğü şey kuzeninin dehşet şekilde sarsılan bedeni olmuştu. Saatler sonra kendisine geldiği zaman yerde yatan kuzenini görmüş ve kontrol ettiğinde ölmüş olduğunu anlamıştı. Bu kendisi için büyük bir şok olmuştu. Kuzeni ölmüştü. Kendisi de ölümün kıyısından dönmüştü. Bu olaydan sonra annesine sığınmış, annesinden yardım istemişti. Annesi yine oğlunun yanında durmuş ve bir kez daha tedavi olacaktı deyip kısa süreliğine ön sıraya baktı. Sonra tekrar genele hitap etti. Yanınızda duran insanların değerini bilin. Onlar sizin iyiliğinizi istiyorlar. İyileşmenizi istiyorlar. Kendinizi onlara bırakın. Eğer yanınızda kimse yoksa çekinmeden, gönül rahatlığıyla sağlık çalışanlarının güvenli kollarına kendinizi bırakın. Anlattığım kişi yıllar süren bağımlılığından sonra tedavi olmayı başarmıştı. Şanslıydı ki her zaman yanında yardımda bulunmak isteyen biri vardı. Şanslıydı ki tedavi olma fırsatını elde edecek kadar yaşamıştı. Deyip iki kolunu ileri doğru uzatıp salonu göstererek, "Görüyorum ki buradaki herkes çok şanslı. Uyuşturucudan dolayı fazlasıyla canımızı kaybettik. Lütfen daha fazla canlarımızı kaybetmeyelim.
Osman Kaman son cümlesini söylerken salonda gezinen gözleri tesadüfen sanki özel olarak Can'a söyler gibi bir anlığına Can'a bakmıştı. Can derinden etkilenmişti. Osman Kaman şimdi ceketini çıkartıyordu. Uyuşturucu kullanan kişilerden şu lafı sıklıkla duyarsınız. Bir sürü çocukluk hayalim vardı. Fakat uyuşturucu hepsini aldı götürdü, dedi ve ceketini kürsüye bıraktı. Pantolonunun üzerinde kısa kollu gömleğiyle kalmıştı. Ellerini arkasına kavuşturarak sahnenin önüne doğru gelirken, hiçbir şeyin hayallerinizi alıp götürmesine izin vermeyin, dedi. Şimdi elleri arkasında sahnenin önünde duruyordu. Anlattığım kişi aramızda, dedi. Salonda meraklı yüzler çoğaldı. Osman Kaman'ın gözleri yine salonu gezmeye başladı. Sanki anlattığı kişiyi arıyordu. Bakalım o hayallerine ulaşabilmiş mi? Dedi ve en ön sıradaki koltukta oturan birisine gözlerini dikti. Bir adım öne adım attı ve arkasına kavuşturduğu kollarını öne doğru uzattı. Kollarının iç kısmını gösterecek şekilde çevirdi ve "Onun adı Osman Kaman," dedi. Salonun ön kısmında oturanlar sahnenin ucundaki yaşlı adamın kollarındaki iğne izlerini rahatlıkla görebiliyorlardı. Yer yer morluklar vardı. Orta kısımda oturan Can bile bu izleri görebiliyordu. Salondaki meraklı yüzlerin yerini şaşkınlık almıştı. Ve dedi. Kolları hala önde olup en ön sıraya bakan Osman Kaman. Zinet Kaman. Benim her zaman yanımda olan annem. Bunu söylediği anda gözlerini dikmiş olduğu koltuktan oldukça yaşlı bir kadın zorla ayağa kalktı ve buruşmuş yanaklarına yaşlar süzülürken gururla oğluna bakarak alkışlamaya başladı. Annesi salondaki alkış tufanını başlatan kişi oldu. Ne olursunuz, lütfen çevrenizdekilere uymayın. Onlara uymayın, uyuşmayın, dedi Osman Kaman alkışlar eşliğinde. Alkışlayanlar arasında Can da vardı ve artık ne yapmak istediğini çok iyi biliyordu. Yanındaki Bedir gibi olmayacaktı. Hatta ona da yardım edecekti. Artık başarmak istediği bir hayali vardı.